Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu da yürütme olacak yine. Bir önceki videoda yürütmenin birinci bölümünü, şimdi de ikinci bölümünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Desteğinizi bekliyorum. Hemen de başlıyorum. 82'ye göre sürekli hastalık, sakatlık ve kocama sebebiyle belirli kişilerin cezalarını hafifletmek veya kaldırmak aşağıdakilerden hangisinin görev ve yetkileri arasında yer alır? Arkadaşlar şimdi ben buraya yazıyorum. Af diyorum. Şimdi burada af ikiye ayrılıyor. Niye? Çünkü asıl af yetkisi meclistedir. Ama Cumhurbaşkanı da bazı durumlarda affedebilir. Hangi durumlarda? İşte şuradaki 3 tane. Sürekli hastalık, sakatlık ve kocama sebebiyle Cumhurbaşkanı affedebilir veya cezayı hafifletebilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi de arkadaşlar üye tam sayısı olan 600'ün 5'te 3'ü ile genel veya özel af kanunu çıkartabilir. Ve yine basit bir şey daha söylüyorum arkadaşlarım. Bu arada cevabımız Cumhurbaşkanı'na hitabendi. 3 durumda Cumhurbaşkanı affedebiliyor. Cumhurbaşkanı ve meclis dahil hiç kimse orman suçunu affedemez. Orman suçu affedilemiyor. Anayasamızda böyle bir hüküm var. Adli sicilin tutulması ile ilgili hizmetleri yürütmek aşağıdakilerden hangisi görevleri ve yetkileri arasındadır? Arkadaşlar adli sicil kaydımızı kim yapar? Adalet Bakanlığı yapar değerli arkadaşlarım. Adli sicil kaydımız E-Devlet'ten rahatlıkla bakabiliyoruz ve temin edebiliyoruz. 82'ye göre milli güvenlik politikalarını belirlemek ve gerekli tedbirleri almak aşağıdakilerden hangisinin görev ve yetkileri arasında yer alır? Arkadaşlar memleketin milli güvenlik politikalarını belirlemek, memleketi yurt savunmasına hazırlamak, orduyu yurt savunmasına hazırlamak ve silahlı kuvvetleri hazırlamaktan kim sorumludur? Başkomutan kimse o değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı sorumludur. Peki Cumhurbaşkanı kime karşı bu anlamda sorumludur arkadaşlar? Meclise, onu da ifade edelim. Bu arada dört büyük asker, Genelkurmay Başkanı, Hava, Kara ve Deniz Kuvvetleri Komutanı, dördünü kim atar? Cumhurbaşkanı atamalarını yapar. Dört büyük asker kime bağlı ve sorumludur deseydi o zaman da Milli Savunma Bakanı derdik değerli arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti hakkında yurt dışında bilgilendirici faaliyetler yürütmek aşağıdakilerden hangisinin görev ve yetkileri arasında yer alır? Yani şurada yurt dışı demesi sizce cevap ne çıkacaktır? Dışişleri Bakanlığı arkadaşlarım. Peki. 82'ye göre aşağıdakilerden hangisi gerekli gördüğü takdirde yasama yılının ilk günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açılış konuşmasını yapabilir? Değerli arkadaşlarım, her yasama yılının 1 Ekim günü, şöyle yazıyorum.
1 Ekim günü meclis açılır. Eğer meclisin kendisi ayrı bir açılış tarihi belirlememişse 1 Ekim'de kendiliğinden otomatikman toplanıyor ve o gün eğer Cumhurbaşkanı uygun görür, takdir ederse meclisin açılış konuşmasını da yapabilir arkadaşlar. Yapmak zorunda değil. Bazen sorularda bu anlamda bizi kandırmaya çalışıyorlar. Aşağıdakilerden hangisi Devlet Denetleme Kurulu'nun denetim alanı dışındadır? Değerli arkadaşlarım, Devlet Denetleme Kurumu DDK ilk kez 82 Anayasası ile geldi. Toplam 9 kişidirler. Hem başkan hem de üyelerini Cumhurbaşkanı seçiyor veya görevden alıyor değerli arkadaşlar. DDK nereyi denetleyemez diyor. Bakanlığı, TRT'yi, İl Emniyet Müdürlüğü'nü, Bölge Karayolları Bölge Müdürlüğü'nü denetler ama bakın şurada hakimliği diyor. Bu bir mahkemedir. Sulh Ceza Mahkemesiydi. Mahkeme kelimesi yerine hakimlik yaptılar artık arkadaşlar birkaç sene önce. Sulh Ceza Hakimliği bir yargı organıdır, bir mahkemedir. Devlet Denetleme Kurumu ne yapamaz arkadaşlar? Mahkemeleri denetleyemez. Devlet Denetleme Kurulu ilk kez hangi anayasal düzenlemede yer almıştır? Aslında az önce cevabını verdik. 1982'nin arkadaşlarım ilk haliyle DDK geldi ve kime bağlıdır? Cumhurbaşkanlığı. Zaten 82'de kimi güçlendiren bir anayasadır? 82 ilk geldiği günden beri Cumhurbaşkanlığı makamını <clears throat> ne yapmıştır arkadaşlar? Tabii ki güçlendirmiştir. 2017 anayasa değişiklikleriyle yukarıdakilerden hangileri DDK'nın görev ve yetkileri arasında dahil edilmiştir? Değerli arkadaşlarım, araştırıyor, inceliyor ve denetliyordu. Artık bir de ne yapıyor değerli arkadaşlar? Bir de artık idari soruşturma da yapabiliyor. Bu ne zaman eklendi? 2017. Yayınlar bizi kandırmak için yazarlar. Adli soruşturma yazarlar. Biz bu tuzağa düşmüyoruz. Adli soruşturmayı savcılar yapar. Burada söz edilen nedir arkadaşlar? İdari soruşturmadır ve yeni eklenen görevidir. Hangilerini yapar deseydi 4'ü. Hangisi veya hangileri yeni eklendi dediği için yalnız 3'ü aldık. DDK aşağıdakilerden hangisini 2017 anayasa değişiklikleri sonrasında denetleyebilir hale gelmiştir? Değerli arkadaşlarım, 2017'den itibaren Devlet Denetleme Kurumu artık Türk Silahlı Kuvvetleri'ni de denetleyebiliyor. Nereyi denetleyemiyordu? Yargıyı arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla hangisi denetlenebilir hale geldi DDK tarafından? B seçeneğindeki Kara Kuvvetleri Komutanlığı. Bakan olarak atanabilmek için aşağıdaki niteliklerden hangisi gerekmez? Önce şuraya yazalım. Arkadaşlar bakanları kim atar? Cumhurbaşkanı atar değerli arkadaşlarım. Bakan olmak için milletvekili olmak zorunlu Değildir değerli arkadaşlar. İster meclis içinden ister meclis dışından birinin Cumhurbaşkanı takdir ederse bakan olarak atayabilir ve bakanları görevine meclise yemin ederek başlar. Askerlikle ilişki bulunmamalı, Türk vatandaşı olmalı, çifte vatandaşlık engel teşkil etmiyor. Mahcur olmayacak, yüz kızartıcı suçlardan hüküm giymemiş olacak. Doğru. Yani biz aslında burada milletvekili olabilme şartlarını arıyoruz. Çünkü zaten milletvekili olabilme şartlarına sahip olanlar bakan veya cumhurbaşkanı yardımcısı da olabilirler değerli arkadaşlarım. Milletvekili en az ilkokul seçeneği vardı. Oysa burada lise vurgusu yapıldığı için yanlış oluyor. Yukarıda verilenlerden hangileri 82 Anayasasına Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenir? 82 Anayasası'nda Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenir. Arkadaşlar eskiden bakanlıkları kurmak kanunlaydı. Bu uygulama bitti. Ne zaman bitti? 2017. Artık bakanlıkları kurarken, görev ve yetkilerini belirlerken, teşkilat yapısını düzenlerken bize CK lazım. Yani Cumhurbaşkanlığı kararnamesi gerekli. Evet, şu iki sorumuzu da ekrana sığdırdık. DDK'nın üye sayısı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bakın ben size şöyle bir şey göstereyim. Daha iyi akılda kalır. Devlet Denetleme Kurumu ve RTÜK ikisi de 9'ar kişidirler. DDK'nın başkan ve üyelerini Cumhurbaşkanı seçer, atar. Hem başkan hem üyelerini. RTÜK'ün üyelerini arkadaşlar meclis seçer. Üyeler kendi içinde başkan seçer. Yani bir taşla iki kuş vurmuş olalım. Bir başkan ve 8 üye. DDK üyeliğine atanabilmek için en az kaç yıl kamu hizmetinde, devlet hizmetinde çalışmış olmak gerekiyor? En az kamu hizmetinde 12 yıl çalışanlar ne olabilirler arkadaşlar? DDK üyesi olabilirler eğer Cumhurbaşkanı tarafından tabii ki seçilirlerse kardeşlerim.